Haritalar yapılırken deniz ve karaların yerküre üzerindeki biçimleri ve alanları tam olarak yansıtılamamaktadır. Alan, uzaklık ve açısal bozulmalar meydana gelmektedir. Bu bozulmaların temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Haritalardaki bozulmaların en temel sebebi dünyanın küresel şekle sahip olması, düzleme aktarılırken bozulmaların meydana gelmesidir. O yüzden doğru cevabımızı B şıkkı olarak dikkate alabiliriz. Karstik arazilerde yeraltı sularının yeryüzüne çıkmasıyla oluşan voklüz kaynakları özellikle Hırvatistan ve Türkiye gibi kalkerli tabakaların bulunduğu ülkelerde görülür. Volkanik hareketlere bağlı olarak yer altındaki sıcak suların buhar halinde yeryüzüne fışkırmasıyla oluşan gayzer kaynakları ise İzlanda ve Yeni Zelanda gibi ülkelerde yaygın olarak bulunmaktadır. Bu kaynakların oluşumunu, gelişimini ve dağılışını inceleyen coğrafyanın alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Ki burada sulardan bahsedilmiş. Sulardan bahsedildiği için bu ilgi alanı olarak, inceleme alanı olarak hidrografyanın içerisine girmekte. Klimatoloji iklim bilimi, oseanografya okyanus bilimi, jeomorfoloji yer şekillerini inceliyor. Biyocoğrafya canlıydı. O yüzden burada su olduğu için hidrografyayı aldık. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Coğrafya dersinde 3 öğrenci aynı boyutlardaki sayfalara sayfanın tümünü kullanarak aşağıdaki izoips haritalarını çizmişlerdir. Bu haritalarla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Büşra'nın çizdiği haritada tepe ve vadi bulunmaktadır. Bakıyoruz Büşra'nın çizdiği haritaya, burası bir tepe. Bunun yanında şu kısımda bir vadi bulunuyor ki V'nin uç kısmına doğru yükselti artıyor burada. Vadinin olduğu kısım dediğimiz gibi çizdiğimiz bu alanda karşımıza çıkıyor. İlke çizdiği haritada bir sırtı göstermiştir. İlke'nin çizdiği haritaya baktığımızda V'nin uç kısmına doğru yükselti azalıyor. Buna bağlı olarak biz buraya sırt diyebiliyoruz ki iki yamacı birbirinden ayıran sınır. Nilsu ve Büşra'nın haritalarının ölçeği aynıdır. Ki bakıyoruz hemen kaç metre aralıklara çizildiği önemli burada. 2500, 2550, 50 metre aralıklarla geçti. Ki buraya bakıyoruz. Özellik olarak Büşra'nın çizdiği haritaya bakıyoruz. Buna göre sıfır deniz seviyesi. Sıfırdan sonra ilk izoipsimiz 50 olmalı ki ikincisi 100 olsun. Bu da 50 metre aralıklarla çizilmiş. O zaman bu ikisinin ölçeği aynıdır. Çünkü aralıkları belirleyen, izoipsler arası aralıkları belirleyen ölçektir. Nilsu'nun haritasında iki tepe bir boyun vardır. Ki iki tepe ve bunların arasında kalan daha alçak yere boyun diyoruz. Bu da doğru. İlke'nin haritasındaki ayrıntı diğerlerinden fazladır. Ki bakın 900 bin yani 100 metre aralıklarla geçmiş. Ki aralık değerimiz büyüdüğünde bu daha küçük ölçekli, ayrıntının daha az olduğu bir harita oluyor. Eğer aralıklar daha küçükse ayrıntı daha fazla, daha büyük ölçekli oluyor. Yani İlke'nin haritası burada ayrıntının en az olduğu haritadır. O yüzden yanlış oldu. E şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Ekvator çizgisinden kutup noktalarına doğru gidildikçe güneş ışınlarının yere düşme açısının değişmesine bağlı meydana gelen değişimler enlem etkisi olarak ifade edilir. Aşağıdakilerden hangisi bu etkiyle açıklanamaz? Bitki örtüsünün kuşaklar oluşturması sıcaklığın değişmesine bağlı olarak meydana gelebilir. Çünkü güneş ışınlarının geliş açısı değişirse sıcaklık da değişecektir. Yürütülen ekonomik faaliyetlerin değişmesi yine güneş ışınları ve sıcaklık değiştiği için güneş ışınlarının geliş açısı yine değişecektir. Deniz suyu tuzluluğu aynı şekilde. Ekvatoral kuşakta kalıcı karlara rastlanması oradaki yükselti değerleriyle alakalıdır. Sıcak olan bu yerde daha yüksekte kalıcı kar görebilirsiniz. Bu enlem güneş ışınlarının geliş açısıyla alakalı değildir. Sıcaklık ortalamalarının yine ekvatordan kutuplara doğru azalması güneş ışınlarının geliş açısı yine enlem faktörüyle açıklanabilir. O yüzden yükseltiyle açıkladığımız için D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yer kabuğunun yani litosferin altında astenosfer olarak ifade edilen tabakada sıcak ve kıvamlı bir madde olan mağma bulunur. Buradaki konveksiyonel akımlar nedeniyle iki kıtasal levha aşağıdaki görselde olduğu gibi birbirinden uzaklaşabilir. Bu uzaklaşma alanlarında rift olarak adlandırılan büyük yarıklar, tektonik çukurlar ve çökmeye maruz kalmış fay blokları meydana gelir. Dünyanın bazı bölgelerinde rift çukurlarına yerleşen çok sayıda göl vardır. Victoria, Tanganyika, Malawi ve Lut gölleri bunlar arasında sayılabilir. İki kıtasal levhanın birbirinden uzaklaştığı bu alanlara sular dolabileceğinden dolayı yer bilimciler bu alanları yeni okyanusların doğum yeri olarak adlandırabilmektedir. Yukarıda verilen açıklamalara ve görsele göre yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? 1. Uzaklaşan levha sınırları çok sayıda silsile halinde kıvrımlı dağ oluşur demiş. Ki bu sınırlarda baktığımızda çok fazla dağ oluşmuyor. Ki burada basamaklı yapılar meydana geliyor. Ama dağ oluşumundan görselde de olduğu gibi bahsedemeyiz. 2. Doğu Afrika'da ve Filistin'de Rift Vadisi üzerinde yerleşmiş olan tektonik göller bu şekilde oluşmuş ki bunlara örnek vermiş. Yine buradaki açıklamada buna ulaştık o yüzden. Ki Rift Vadisi de dünyanın en uzun fay hattını oluşturuyor. Afrika'dan başlayıp Türkiye'de Hatay'a kadar uzanıyor. 3. Yeni okyanusların oluşması kıtasal levhaların birbirinden uzaklaşmasına yol açar denmiş ki birbirinden uzaklaşması yeni okyanusların oluşumu için geçerli. Yani burada tam tersi bir cümle kurulmuş. 4. Üst mantodaki konveksiyonel akımlar kıtasal kabuğu hareket ettirir ki buna bağlı iç kuvvetler zaten oluşuyor. Bu da doğru bir ifade. 2 ve 4 doğru olduğu için doğru cevabımız C şıkkı oldu.
Coğrafya dersinin yazılı yoklamasındaki bir soruda Atahan adlı öğrenci Türkiye haritasında harflerle gösterilen koyu renkli alanlarla yerlerin doğru şekilde eşleştirildiğinde sorudan tam puan alacaktır. Buna göre Atahan aşağıdaki eşleştirmelerden hangisini yaparsa bu sorudan tam puan alabilir. 1. Genç oluşumlu sönmüş volkan konilerinin bulunduğu, ki bu Türkiye'de en genç volkanın olduğu Kula. Kula da Manisa'da yer almakta. O zaman buraya K harfini yerleştirebiliriz. Alan olarak burayı dikkate alabiliriz. 2. Karstik kökenli göllerin yaygın olduğu. Özellikle Beyşehir Eğirdir ya da baktığımızda Antalya, Isparta, Burdur arasında, yani burada L'nin olduğu kısımda karstik göllere daha fazla rastlıyoruz. 3. Alüvyal toprakların geniş alanlar kapladığı. M ile gösterilen alan Çukurova, ki Çukurova'nın bulunduğu alanı verdiği için buraya da M yazalım. Buna göre 1 K oldu. Hemen C, D ve E'yi eledik. 2 L oldu. Bu sefer B'yi de eledik. Geriye A şıkkı kaldı. Ki ne demiştik? M içinde 3'ü eşleştirmiştik. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Rüzgarlar bazı bölgelerde kayaların alt kısımlarını daha fazla aşındırdığından zamanla mantara benzeyen kayalar ortaya çıkar. Bu tip yer şekillerinin haritada numaralanmış alanların hangilerinde görülme olasılığı daha fazladır? Bu tip şekilleri biz rüzgarların etkili olduğu alanları kurak alanlar, çöl alanları olarak dikkate alıyoruz. Buna göre bir ekvatoral kısımda yağışlı bir alan, kurak bir alan değil, eledik. Bunun yanında iki sahra, ki çöllerin olduğu yerde rüzgar ve onların oluşturduğu şekiller oldukça yaygındır. 3 numara Orta Asya çöllerinin bulunduğu alan Kızılkum, Karakum gibi yine çöllerde rüzgar ve onun oluşturduğu şekiller, özellikle mantar kayaya benzeyen şekilleri görebiliriz. 4'ün olduğu yerde baktığımızda çöl yok. Çöller daha çok burada iç kısımlara doğru. O yüzden 3 ve 2, yani doğru cevabımız C şıkkı olarak değerlendirilebilir. Aşağıda bir bölgeye ait sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu bölgenin haritadaki numaralandırılmış alanlardan hangisinde bulunduğu söylenebilir. Grafiğe baktığımızda en fazla yağışı Aralık, Ocak, Şubat'ta almış. Bunun yanında yaz dönemi baktığımızda bu yağış azalmış, sıcaklık artmış, yazlar sıcak ve kurak geçmiş, kışlar ılık ve yağışlı, en fazla yağışı kışın alan Akdeniz ikliminin grafiğini burada dikkate almış olduk. Şimdi Akdeniz iklimi dünya üzerinde nerelerde görülüyor buna bakalım. Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler: Kaliforniya Amerika'da, Orta Şili, bunun yanında Kap bölgesi, Avustralya'nın güneybatı ve güneydoğu kısımlarında karşımıza çıkıyor. Ancak burada şöyle bir şey var.
6, 7, 8. Yani burada biz kuzey yarımkürede yazı yaşıyoruz. En yüksek sıcaklık. Ama güney yarımküre kışı yaşıyor. Tam tersi orada 12, 1 ve 2. aylarda sıcaklık Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda daha çok artıyor. Yani biz sıcaklığa bakarak bunun hangi yarımkürede olduğunu bulabiliriz. En sıcak aylar Haziran, Temmuz, Ağustos. En soğuk aylar Aralık, Ocak, Şubat'sa kuzey yarımküre. O yüzden 5 numaralı alanı eledik. Yani 5 numarada da Akdeniz iklimi görüldüğü için o da olabilirdi. Ama sıcaklığa baktığımızda kuzey yarımkürede. O yüzden bizim burada doğru cevabımız 2 numara, yani B şıkkı olarak değerlendirilebilir. Suda kolay çözünebilen kayaçlar genellikle dirençsiz bir yapıya sahiptirler. Bu kayaçların bulunduğu alanlarda erime, çözünme ya da çökelme sonucu farklı yüzey şekilleri meydana gelir. Bir yerde aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin yaygın olarak görülmesi bu tip kayaçların bulunduğunu gösterir? Ki suda kolay çözünebilen kayaçlar karstik kayaçlardır. Karstik alanlarda oluşan şekillere baktığımızda en küçük karstik aşınım şeklimiz lapyalardır. Lapya, dolin, uvala, polye, obruk, onun dışında mağaralar, sarkıt, dikit ve sütunlar bu şekilde örneklerimiz olabilir. O yüzden doğru cevabımız burada lapya, A şıkkı oldu. Menderes akarsuların hem birikim hem aşınım şekli. Boğaz vadi, vadiler akarsu aşınım şekli. Kırgıbayır, Badlands dediğimiz özellikle girintili çıkıntılı araziler akarsu aşınım şekli. Falez dalga aşınım şekli. O yüzden biz karstik olan lapyayı burada aldık.